Arkadaşlar selamünaleyküm. Çırağın Çiftliği'nin videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben İlker Türksoy. Bugünkü videomuzun içeriği hayvanlarda hastalıkla alakalı olacak. Ee, biliyorsunuz şu anda ülkemizde şap hastalığı var. Bunun için çok fazla hayvan ticareti yapmamaya çalışıyoruz biz de. Sadece yakın kendi köyümüzden bildiğimiz hayvanlardan olursa alıyoruz. Ee, uzun bir aradan beri video çekemiyorduk. Bunun sebebi şöyle etraftan da anlaş, anladığınız üzere yeşillenmeye başladı. Yani yağmurlar fazlaydı. Yağmurlar dindikten hemen sonra tarlaları hazırladık. Ee, arpa ekimlerini gerçekleştirdik. Bunun için tarlaları hazırladık, tırmanı çektik vesaire, bu işlerle uğraştık. Bunun üzerine takipçilerimiz de farkına varacaktır. Ee, bir dört tane şu anda şu en önde giden ilk defa bir tane dişi keçi getirdik bakmak için. Halep cinsi. Şu öndeki kahverengi. Bununla beraber üç tane de oğlak tekesi, yani birer yaşlarına yakın kurban olabilecek, kısa süre içinde de adaklık vasfını taşıyabilecek hayvan getirdik. Ay başından beri Allah'a çok şükür, Allah bereket versin, kesimlerimiz biraz hızlıydı. Bu yüzden tanıdığımız bir yerden dört tane hayvan getirdik. Hatta şu anda yaylımda bir dört tane biraz daha küçük kurban olabilecek, kurbana diye yetiştireceğimiz veya işte arabada, evde biliyorsunuz dini şartları keçinin yaşına girmesi lazım. Keçi cinsi hayvanın. Ee, dört tane de birazdan erkek oğlak gelecek. Yayılırken arkadaş karşıya alacak. Beraber oradan buraya hemen karıştıracağız. O da bildiğimiz, güvendiğimiz bir abimizin hayvanları. Ee, bunların dışında hastalığa dönecek olursak ülkemizde şap hastalığı var. Bizim buralarda küçük başta hiç görmedim. Allah da göstermesin kimseye. Ama büyük başta olan abilerimiz var. İşte atlattılar çok şükür, kazasız belasız. Onlarla görüştük. Onların hayvanlarına baktık, işte bilgi aldık. Aynı veterinerle çalışıyordu. Veteriner ne yapıyor, ne ediyor, bundan bilgi aldık. Şu anda büyükbaş amacımız, hedefimiz yok. Ama artık işimiz hayvancılık olduğu için ileriye dönük ne olur orasını Allah bilir.
Bunların dışında belirli hastalıkları var hayvanların. Mesela şu aradan göreceğiniz kuzunun önündeki beyaz keçi de ağızlarında yara çıktı. Korktum ben. Hemen paytarla görüştüm. Keçi işi yapan arkadaşlarla, abilerle görüştüm. Çok şükür çok önemli bir şey değilmiş ama hayvanı besiden en azından bir üç kilo kadar, dört kilo kadar düşürdü. Bunun sebebi yağmurlardan sonra çıkan çiğ otun e, keçi hayvanının ağzında yara yapmasıymış. Daha sonra bir tane oğlağımızın e, boynunda civan gibi bir şey çıktı. Bunu sorduk. Bunun da tedavisi varmış. Hayvana bir zarar vermiyormuş ama e, yine de böyle şeyler ufaktan can sıkıyor. E, geçen hafta çarşamba günü hayvan pazarına gittik. Orada da baktım. Yani açıkçası ilk çekimimdi. Çok becerebildim mi bilmiyorum ama pazar anlamında sorarsanız da çok beğenmedim pazarı. Çünkü e, erken gittiğimizi söylediler. İlk başta ticaret olmuş. Büyük başta açılmamıştı. Geriye kalan hayvanlar da tabiri caizse yani böyle sürünün arta kalanı alınabilecek bir hayvan yoktu. Pazardan döndükten sonra bir tane kuzu vardı. Damız koç vermiştik biz birine. Erkek kuzuyla takas yapalım demişti. O zaman yapmamıştık ama kuzu fiyatlarını görünce aradım, dedim kuzu duruyor mu, satar mısın? Pazarlığını yaptık. Bir tane erkek kuzu daha ekledik sürümüze. Ondan sonra hemen akşamına da elimizdeki parayı dedim tekrardan sermaye olarak kullanacağımız için şu anda biliyorsunuz ki videolarımda anlatıyorum. <clears throat> Allah şükür evimizi kendimizi bir şekilde geçindiriyoruz. Şu andaki amacımız Kurban Bayramı'na kadar yapabildiğimiz kadar sermaye yapıp bayramdan sonrasına bakmak. Çünkü daha önceki çalıştığım yerden kendimi buna göre ayarlamıştım. Yani bir altı yedi aylık bu işi yapabilecek <clears throat> duruma koydum önce kendimi, sonrasında bıraktım. Öyle girdim yani bu işe. <clears throat> Başka hastalık, şu anda bir tane de evde kuzumuz var. Bunun eşi, ikiz eşi de annesi de hemen önünde. Onda da beyaz kas hastalığı çıktı. İlacını yaptık. Yavaş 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 çok şükür ayaklanmaya başladı.
Bunun dışında kendi baktığımız bu bir iki senelik süreçte, hatta şöyle örnek vereyim, son altı aydır hayvanı çoğalttık biraz. altı aylık süreçte e, hayvanlarda bir burunlarında akıntı haricinde bir hastalık başımıza gelmedi. Veterinerle konuşuyoruz. Ölüm oluyor mu? İllaki oluyor arkadaşlar. Canlı, hani biz elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz ama yani ne yaparsak yapalım canlı yani. Veterineri, paytarını, her şeyini çağırıyoruz. İlaçlarını, haplarını düzenli attırıyoruz ama maalesef bazen kayıp, kayıplar oluyor. Gün geçtikçe çok şükür sürümüz bereketlenmeye başlıyor. Ee, <clears throat> hastalıklarla alakalı ileri dönemlerde kendimi biraz daha geliştirdikten sonra şu anda hayvanların bakım yerlerinde çok şükür istediğimiz dereceye geldik. Sadece e, bir kesimhanenin üzerine üzerini kapatacağız. Bir de içerideki damın ön tarafına kulluk yeri veya bu kışı atlatmaları için çadır yapacağız. Ondan sonrasında da yavaş yavaş içeriye, içeride de çekim yapmaya başlayacağım. İşte size ilaç dolaplarını göstereceğim. Ee, yem kardığımız yeri, yem yaptığımız yeri yavaş yavaş buralara da geçeceğiz. Yani bu şap hastalığıyla alakalı birçok şey var. Şu domates konusuna değinmek istiyorum. Domates hayvanın ağzındaki yaralara iyi geliyor arkadaşlar. Başka bir yanlış anlaşılma olmasın. Daha detaylı bilgiler için bu işi videoya döken veteriner hekim arkadaşlarımız var. Abilerimiz var. Bunlar daha detaylı bilgi verecek. Yani bizim bu çevremizde şaptan herhangi bir ölüm duymadık. Çok şükür görmedik. Küçük başta hiç duymadım, görmedim. Öyle söyleyebilirim. Ee, bugün çıkarabildim. Yani yaklaşık bir on beş gün oldu herhalde. İşte tarlalarla uğraşıyoruz. Ayrıyeten dediğim gibi artık şöyle de bir sisteme döndük. Çarşamba günleri sabah e, vakit buldukça, yetişebildikçe Eskişehir Hayvan Pazarı'ndan çekim yapmaya çalışacağım. O videomda da bahsettim. Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri e, pazarımız var bizim meyve sebze işiyle uğraştığımız için. Buralarda bu üç gün hayvanları yemliyoruz. Diğer taraftan işte geçim sağlamak için nakit akışı dönsün diye bu taraftan da sermaye yapmaya çalışıyoruz. Çarşamba günleri sabah hayvan pazarına, oradan meyve sebze haline, sonra pazara, perşembe pazara, cuma pazara, cumartesi pazar hayvanların e, sorumluluğu bende. Bazen pazar günleri dinleniyorum. Hiç hayvanın yanına girmediğimde oluyor.
Sonra pazartesi, salı tekrardan ben devam ediyorum hayvana. Babam biraz rahatsızlandığı için artık pazar işlerini komple ben yapmaya başladım. Çarşambaları bazen geliyor, bazen gelmiyor. <clears throat> İşte gelmediği günler çıkartırsa hayvanı o çıkartıyor. Yoksa kapalı sistem yemlemeye devam ediyoruz. Yani Ağustos ayı itibariyle güzel yerlere geldik. O zamandan bu zamana Allah'a çok şükür iyi bir şeyler elde ettik. İyi bir şeyler yapmaya başladık. Adak kesimlerimiz müşteriler öğrendikçe, duydukça biraz daha artmaya başladı çok şükür. Yani çok bilgi vermek istemiyorum bu konularla. Kaç paraya aldık, kaç paraya sattık, kaç tane kestik. Çünkü <clears throat> bu bizim geçim kaynağımız ve nazar denilen bir şey var. Ayrıca bir sonraki videomda da anlatacağım arkadaşlar. Şu anda e, herkesin daha önceki işimde müdürlük yaptığım için, bırakıp hayvancılık, hayvancılığa başladığım için şu anda herkesin kendi çapında yargılamalarıyla uğraşıyorum. Bu yüzden çok bilgi, detay vermek istemiyorum. Çok o tür insanlarla muhatap olmak istemiyorum. Yani bir dahaki videomda biraz daha fazlaca değineceğim buna. <clears throat> Tekrardan konumuza dönecek olursak, canlıyla uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Bunun hastalığı olacak, ölümü olacak. Bunlarla alakalı ee, çok başımıza gelen bir şey olmadı. Söylediğim gibi arkadaki beyaz keçi de şu anda ottan dolayı çiğ var ağzında. Önündekinde de bir temriye, ciban tarzında bir şey çıkmış. Diğer hayvanlarımız da Allah'a çok şükür sağlıklı. Bir tane de evde kuzumuz var. Onda da o bizim hatamız. Yel difini vurmakta geç kaldık sanırım. Ondan dolayı böyle oldu. Ama çok şükür hayvanı kaybetmedik. O iyi olmak için mücadele ediyor. Biz de onu iyi etmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İlaçlarını, iğnelerini. Olumlu cevap da almaya başladık hayvandan çok şükür. Şu anda <clears throat> geleceklerle beraber onun üstünde keçi cinsi, otuzun üstünde de koyun cinsi hayvanımız var. Evde birer tane iki, iki tek kuzulu koyunumuz var. Bir erkek bir dişi kuzumuz var. Onlar biraz daha küçük olduğu için çıkarmadık. Bu koyunun da ikiz yapmıştı. Bir tanesi kas hastası oldu. Az önce bahsettiğim.
Şimdi sizin yorumlarınıza dayanarak şöyle yaklaştırsam görünür mü bilmiyorum ama şöyle yaklaştırayım. Koçumuza güzel bir çan yaptık. Bir tane de kendimize teke bırakacağımız. Buna geçen Eskişehir'de hayvan pazarından almıştım bunları. Çok hoşuma gitti. Biraz köpek zili gibi şu anda sesleri ama daha iyisi olacak. Bunları sadece çok hoşuma gidiyordu. Böyle ağzına burnuna tasma gibi takıp iki tane de zil bırakıyorlardı. Denk geldi pazardayken iki tane aldım. Her hafta bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler eklemeye çalışıyoruz. Bu çarşamba da nasip olursa koyunlarımıza veya bir koyun bir keçi için çan alma niyetim var ama nasip. İşte yetişebilirsek pazara uğramaya çalışacağız. Bu hafta pazarda bir ticaret yapmayacağız. Yine Allah biliyor yani daha çarşambaya da üç gün var. Belki bir şeyler olur. Bu videom böyle arkadaşlar. Çok e, hastalık hakkında konu sahibi olmadığım için yaşadığımız kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla bir şeyler anlatmaya çalıştık. E, bütün üretici arkadaşlarıma buradan selam olsun. İnşallah hastalıksız, ölümsüz, kazasız, belasız hayvanları olsun, seneleri olsun inşallah. <clears throat> Arkadaşlar Instagram sayfam aynı şekilde Çırağın Çiftliği. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Ee, videolarıma beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayan arkadaşları da kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Bu videom bu kadar olacak. Ee, hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Dediğimiz gibi Çırağın Çiftliği olarak açtık bu sayfayı. Bu işte kalfa oldukça bir şeyler öğrenmiş olacağız. Usta oldukça bir şeyler öğrenip öğretmeye başlayacağız. Kanalı açmamızın sebebi en baştaki videomda söylediğim gibi öğrendiğimiz, bildiğimiz, tecrübe ettiğimiz şeyleri gelecek nesillere aktarmak. Çünkü şu anda hayvancılık ne yazık ki geriye doğru gitmeye başladı. Biz denemek istedik, tecrübe etmek istedik. Allah'a çok şükür şu anda da pişman değilim. İnşallah daha güzel şeyler yaşar, sizlerle paylaşırız. Dualarınızı bizden eksik etmeyin. Bu videomu burada kapatıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, bereketli günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.